Savaşın bile bir ahlakı, bir kuralı vardır. Savaşta bile sağlık ekiplerine ateş açılmaz. Ha, Hollandalı gibi olursa açar, onu da söyleyeyim. Çünkü değerli kardeşlerim, biz Hollanda'yı ve Hollandalıları Srebrenitsa katliamından tanırız. Onların cibiliyetinin, karakterinin ne kadar bozuk olduğunu sekiz bin Boşnak'ı orada nasıl katlettiklerinden tanırız. Bunları iyi biliriz. Kimse bize medeniyet dersi vermesin. Medenilik dersi vermesin. Bu milletin alnı aktır. Ama onların alnı kapkaradır. Eski Türkiye'ye alışanlar bugünkü Türkiye'nin duruşunu kabullenemedikleri için aynen züccaciye dükkanda girmiş fil gibi kendi değerlerini, insan haklarını, uluslararası hukuku çiğnemeye, her şeyi kırıp dökmeye başladılar. Değerli kardeşlerim, burada şu hususu açık ve net ifade etmek isterim. Bazı Avrupa ülkeleri bugün ırkçı ve faşist partilerin oyuncağı haline dönüşmüştür. Bizim uzun zamandır Avrupa'da yükselen ırkçılığa, İslam ve yabancı düşmanlığına dikkat çekiyor, her yerde muhataplarımızı bu konuda ikaz ediyor. Mülteciler üzerinden yürütülen tartışmaların, sınır kapılarında bu insanlara yapılan muamelelerin orta ve uzun vadede en büyük zararı yine Avrupa ülkelerine vereceğini defalarca söyledik. Avrupa ülkelerini meydanı faşistlere ve yabancı düşmanlarına bırakmamaları gerektiğini, çok ciddi zararlar göreceklerini defaatle söyledik. Son bir haftadır yaşadıklarımız maalesef endişelerimizin haklılığını ortaya çıkarmıştır. İşte cumartesi gecesi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımıza sergilenen saygısızlık sadece Türkiye'ye, Türk milletine, bu milletin bir ferdine değil, uluslararası hukuka ve diplomasiye yapılmıştır.
Kardeşlerim, devletler arası münasebetleri düzenleyen tüm teamüller, Viyana Sözleşmesi, Avrupa Birliği kriterleri Hollanda yönetimi tarafından ayaklar altına alınmıştır. Avrupa'nın savunduğunu iddia ettiği demokrasi, ifade özgürlüğü, toplanma hürriyeti, kadına ve insana saygı gibi değerlerin milyarlarca insanın gözünde artık hükmü kalmamıştır. Hollanda'nın bu haydutluğuna sahip çıkan ülkeler de tüm itibarlarını yitirmişlerdir. Çıkmış Almanya'nın şansölyesi, ben Hollanda'nın yanındayım diyor. Ya senin ondan zaten farkının olmadığını biliyoruz. Başka şey de beklemiyoruz zaten. O da atlarıyla, itleriyle saldırıyor. Sen de atlarınla, itlerinle saldırıyorsun. Farkınız yok, aynısınız. Trabzonlu Hüseyin Kurt yavrumuzun üzerine köpeği saldırtıyor ve baldırından ısırmak suretiyle üç ay işe gidemeyecek diye doktorlar kendisine üç ay gidemezsin diyorlar. Kendisini aradım, kendisiyle görüştüm. Acil şifalar diledim. Aynen buna benzer yedi oradaki kardeşimiz. Toplamda otuz iki darp yiyen diğer kardeşlerimiz var. Bütün bunlar ortadayken hala Avrupa'nın bazı ülkelerinin buna bu şekilde destek veriyor olması manidardır. Mesele ne? Yarın orada seçim varmış. İşte bir tane ırkçı başa güreşiyormuş. Bir tane de şu andaki yönetimde bulunan parti. İkisi yarışıyormuş. E ben de buradan şimdi Hollanda'ya sesleniyorum. Almanya'ya da sesleniyorum. Türkiye'ye düşmanlık güdenlere, oralardaki tüm yabancılara, Müslüman kardeşlerime, Türklere diyorum ki gelin oylarınızı verirken sakın ha bu ikiliye oy vermeyin. Açık ne söylüyorum. Sakın ha. Her ne kadar buradan hayır kampanyası için oralara gidenler varsa da o tuzağa da düşmeyin.
Bak bu çok başka bir şey. Türkiye'ye, Türk milletine, Türkiye'nin bakanına orada bu şekilde hareket edenler, bizim konsolosluğumuz bizim toprağımızdır uluslararası hukukta. Oraya o ülke müdahale edemez. Sen öyle yapıyorsun. O zaman Türkiye'deki büyük elçiliklerine de konsolosluklarına da bizler mütekabiliyetle giriş çıkışı yasaklamış vaziyetteyiz. Ve dün Bakanlar Kurulumuz aldığı kararları açıkladı ama daha çalışacağız. Yapmamız gereken başka şeyler de var. Bu millet sıradan bir millet değil. Tanıyacaklar. Yapılan yanlışların bedelini öyle özürle mözürle bu iş geçiştirilemez. Yapılacak daha çok şeyler var. Bundan sonra Hollanda başta olmak üzere neo-nazi zihniyetine esir olan birkaç oy için en temel insani değerleri yok sayan ülkelerin hiçbir inandırıcılığı olmayacaktır. Hollanda cumartesi gecesi sergilediği devlet terörüyle altını çizerek söylüyorum. En büyük zararı Avrupa'ya ve Avrupa Birliği'ne vermiştir. Artık Avrupa Birliği kendisiyle işbirliği yapmak isteyenler için hukukun, insan haklarının, özgürlüklerin sembolü olmaktan da çıkmıştır. Bakın bunu da söylüyorum. Avrupa haydut devletlerin insafına terk edilemeyecek kadar önemli bir kıtadır. Bunun için tüm dünyayı Avrupa'daki endişe verici gelişmeler karşısında daha duyarlı olmaya, kararlı bir duruş sergilemeye davet ediyoruz. Beni buradan maruz kaldığımız insanlık dışı davranış karşısında ülkemize destek olan ve uluslararası hukuku gözeten tüm dostlarımıza da buradan özellikle şükranlarımı sunuyorum. Elbette biz yapılanların hesabını hukuk, mütekabiliyet ve diplomasi çerçevesinde soracağız. Kuru bir özürle de yine söylüyorum, paçayı kurtaracaklarını sananlara nasıl bir yanlış içine düştüklerini muhakkak göstereceğiz. Dün Bakanlar Kurulumuzdaki adımlar sıra adımlarla devam edecek.
Başta dönem başkanlığını yürüttüğümüz İslam İşbirliği Teşkilatı olmak üzere tüm platformları kullanarak yabancı düşmanlığı, ırkçılık ve İslam karşıtlığı ile mücadeleyi daha da yoğunlaştıracağız. Çünkü bu mesele artık sadece Türkiye'nin meselesi değildir. Artık kirli yüzünü gösteren bu faşizm Avrupa'da yaşayan tüm Müslümanları, tüm yabancıları olumsuz etkilemektedir. Son hadiselerin diğer kardeşlerimiz için de bir uyanışa, silkinişe vesile olduğunu düşünüyorum. Ülkemdeki tüm kardeşlerime de bunu hatırlatıyorum. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın açıkladığı destek beyanını da bu yönde atılmış doğru ve anlamlı bir adım olarak görüyorum. Kıymetli kardeşlerim, dostlarım, Türkiye her türlü zorluğu, tüm kirli kumpasları bozacak güce ve imkana sahiptir. Bizler Allah'a ram olarak, milletimize güvenerek yolumuza devam edeceğiz. on altı Nisan'da yapılan halk oylaması, yapılacak halk oylaması, Türkiye düşmanlarına verilecek en güzel cevap olacaktır. Burada bir tercih var. Bir tarafta Kandil var. Kandil'in uzantıları var. İmralı var. İşte Avrupa'da görüyorsunuz. Bölücü terör örgütünün başının posterleri her yerde asılı. Ve orada gidip hayır kampanyası yapanlar var. Ve bunun için gayret gösterenlerin ülkemizde de uzantıları var. Ne kadar çırpınırlarsa çırpınsınlar, milletimizin basireti onların oyunlarını başlarına geçirecektir. Türkiye'deki halk oylaması konusunda açıkça taraf olan, kampanya yürüten ülkelere hak ettikleri dersi milletimiz on altı Temmuz'da sandık başında en güzel şekilde verecektir. Sizler sağlık camiası olarak ülkemizin nereden nereye geldiğini çok iyi biliyorsunuz. Ve bu vesileyle iki bin on dört yılında benim sizlere o zaman vermiş olduğum bir söz vardı. Beş yıla bir yıl yıpranma payı olarak bir sözüm vardı. Değerli kardeşlerim, İki gün sonra parlamento kapanıyor. Tabi burada bir yasal düzenleme yapılması gerektiği için inşallah on altı Nisan'dan hemen sonra biz bu yasal düzenlemeyi yapmak suretiyle bu yıpranma konusunu süratle çözeceğiz. Onu ben tekrar burada ifade edeyim. Bizzat da işin takipçisi olacağım. İnşallah sizlerin gayretleriyle başarı hikayemizi sürdüreceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha on dört Mart Tıp Bayramı'nın kutlu olmasını diliyorum. Milletimize, insanlığa yaptığınız hizmetler için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Tüm doktorlarımıza huzurlu, güvenli ve elbette ailece sağlıklı günler temenni ediyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyor. Zat-ı devletlerini müsaadeleriyle bir süre daha sahnede misafir ederken Sağlık Bakanımız Sayın Recep Akdağ bir kez daha sahneye davet ediyoruz. Kendileri Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye takdim edecekler. Buyurunuz efendim. Sayın Bakanımız Sayın Cumhurbaşkanımıza Vatan İçin Sağlık Nöbetinde adlı kitabı takdim ediyor ama zarf içinde de bir hediye daha var. Özel tasarım pullardan oluşan bir portföyü sunuyor Sayın Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımıza. Değerli misafirlerimiz, programımız sona erdi. Hepinize teşriflerinizden dolayı teşekkür ederken Sayın Cumhurbaşkanımıza da ev sahipliği için şükranlarımızı arz ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz, ayaklarınıza sağlık. on dört Mart Tıp Bayramı bir kez daha kutlu olsun efendim.